Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle 5. sınıf 1. dönem 1. İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım.net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz aşağıdaki kelimelerin Türkçe anlamlarını yazınız denilmiş. İlk ifademize bakıyoruz. Hospital. Hospital'ın Türkçe anlamı nedir? Hastane demektir. O yüzden direkt buraya hastane yazalım. Devam edelim. Fishing. Fishing ise balık tutmak demektir. Balık tutmak yazalım buraya da. Chess. Chess ise satranç demektir. Satranç. Left ise sol demektir arkadaşlar. Pharmacy. Pharmacy ise eczane demektir. Library ise kütüphanedir. Right. Right ise sağdır. Homework ise ev ödevidir. Böylelikle ilk sorumuzu tamamlamış olduk. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bu soruda ise bize bazı kelimeler ve bazı resimler verilmiş. Bu kelimelerle resimleri eşleştirmemiz istenmekte. İlk kelimemize bakalım. English. English'i anlatmak için İngilizce dersinin ifade eden resmi bulmamız lazım. Ve şuraya bakacak olursak back to school yani okula geri dönüş denilmekte. Ve bu İngilizce yazıldığı için English'i bu resmin altına yazabiliriz. English. Ardından eleyelim. Devam edelim. Physical Education. Physical Education ise beden eğitimi dersini ifade eder ve bu da bu resimde ifade olunduğu için bunu da hemen buraya PE diye de kısaltarak da yazabiliriz. Science ise fen bilimleri dersini ifade eder. Bakalım buradaki arkadaşımız da fenle alakalı deneyler yaptığı için bu da fen dersini ifade etmektedir. Science. Science'ı da buraya yazalım. Devam edelim Maths. Maths ise matematik dersini ifade eder ve burada toplama, çıkarma, çarpma, bölme işaretlerini gösterdiği için matematik dersini de buradaki resimle eşleştirebiliriz. Art. Art ise görsel sanatlar dersini ifade eder. Hemen bunu da buradaki resmin altına yazabiliriz. Ve müzik ise adı üstünde müzik dersini ifade ediyor arkadaşlar. Bunu da son kalan resmimizin altına yazabiliriz. Müzik. Müzik dersini ifade eder. Şöyle düzeltelim. Evet. Diğer bir sorumuz, bu soruda ise ne denilmekte? Tabloyu konuşma balonuna göre tamamlayınız denilmekte. Konuşma balonunu okuyalım hemen. Siz isterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz veya ileride sardırabilirsiniz. Hello, my name is Alfred.
I am 13 years old. I am from Germany and I am German. I speak English and German languages. My favorite lessons are music and PE. I like music and PE, but I don't like maths class. Diyor ki benim adım Alfred, ben 13 yaşındayım, ben Almanyalıyım ve bir Almanım. Ben İngilizce ve Almanca dillerini konuşurum. Benim favori dersim müzik ve beden eğitimi dersidir. Ben müzik ve beden eğitimini severim ama diyor neyi sevmezmiş? Matematik dersini sevmezmiş. Name. Name. Adı neydi bu arkadaşımızın? Alfred. O yüzden buraya Alfred yazalım. Devam edelim. Age. Yaşını soruyor. Yaşı da 13'tü. Hemen 13 veya 13 de yazabiliriz. Bu sayılar arkadaşlar genellikle okunuşuyla yazarsanız öğretmeninizin puan verme olasılığı daha yüksek olacaktır. Country ülke, hangi ülkeye mensupmuş bu arkadaşımız? Germany, yani Almanya'ya mensupmuş. O yüzden burayı da Germany yazalım. Nationality ise ırkını temsil etmekte. Almanyalı olan birinin ırkı nedir? Tabii ki de Almandır. O yüzden buraya da German yazabiliriz. Languages, yani konuştuğu dilleri soruyor. Konuştuğu iki tane dil var. İngilizce ve Almanca. O yüzden English and German yazalım. Devam ediyoruz. Favorite lessons, yani sevdiği dersleri, favori dersleri hangisi diye sorulacak olursa burada da müzik ve beden eğitimini gösterebiliriz. Music and PE. Devam ediyoruz. Like, sevdiği şeyler. Neleri sevmekte? Gene müzik dersini ve beden eğitimi dersini sevmekte. O yüzden aynısını buraya da yazıyoruz. Son boşluğumuz ise dislikes. Yani sevmediği şeyi veya şeyleri ifade etmekte. Ve burada sevmediği bir tane şeyi söylediği için buraya da matematik dersini yazabiliriz. Maths. Bu şekilde üçüncü sorumuzu da tamamladık. Hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. Burada da kelimelere uygun resmin altına yazınız denilmekte. Kelimemize bakalım. Play football, yani futbol oynamak. Hangi resimde bu ifade edilmiş? Buradaki resimde. O yüzden play football'u bu resmin altına yazıyoruz. Yazalım hemen. Play football. Futbol oynamak. Get up ise kalkmaktır arkadaşlar. Hangi ifadede kalkmayı temsil etmekte? Buradaki resimde. O yüzden bunun altına da get up, yani kalkmak fiilimizi yazıyoruz. Watch TV. Watch TV ise televizyon seyretmektir adı üstünde. O yüzden bunu da buradaki resmin altına yazabiliriz. Watch TV. Devam ediyoruz. Do homework. Do homework ise ev ödevi yapmaktır. Ve burada da bu resimde temsil edildiği için do homework'ü de buraya yazabiliriz. Homework arkadaşlar şöyle H ve W şeklinde de kısaltarak da yazabilirsiniz. Bu da homework'ün kısaltılmasıdır. Sakın ha yabancılık çekmeyin. Diğer sayfamıza geçelim.
Beşinci sorumuzdan devam ediyoruz. Aşağıdaki boşlukları haritaya göre opposite, behind, in front of, next to, between kelimeleriyle doldurunuz denilmiş. The bank is nokta nokta the cafe and the car park. Yani banka arkadaşlar kafe ve araba parkının, otoparkının neresindedir diye sorulmakta. Hemen bize verilenleri buluyoruz. Bank, bankı işaretleyelim. Kafe, kafe burası ve car park da burası. Şimdi bu banka bu ikisinin neresinde? Arasında ve arasındanın İngilizcesine between. O yüzden buradaki boşluğumuza ne gelecektir? Between gelecektir. Buraya between ifadesini yapıştırabiliriz. Ne demek istiyor? The bank is between the cafe and car park. Yani bankamız kafe ve otoparkının arasındadır demiş olduk böylelikle. B'ye bakalım. The police station is nokta nokta the supermarket. Polis istasyonu süpermarketin neresindedir? Polis istasyonu burada, süpermarket de burada. Neresindedir diyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki fiillere de bakacak olursak opposite'ı kullanabiliriz. Yani tam karşısında görüldüğü üzere. O yüzden de buraya opposite ifadesini yazabiliriz. The police station is opposite the supermarket. The school is nokta nokta the park. Okulu bulalım. Sonra parkı bulalım ve bakalım ikisi nasıl, hangi konumdalar? İkisi bitişikteler arkadaşlar. O yüzden de burada neyi kullanabiliriz? Next to ifadesini kullanabiliriz. Next to diyorsa bitişiktir. Near ise yakınında demektir. Bunun ayrımını da yapalım burada. Sorumuzda yok ama bilmenizde fayda var. Mesela arkadaşlar near'ı şurada kullanabilirdik. Library, kütüphane ile okul near, yan yanadır. Ama okulla park nedir? Bitişiktir. Bakın bitişik olduğu için aralarında hiç boşluk yok mesela. Eğer böyle olan yerlerde next to'yu kullanabiliriz ama böyle aralarında mesafe olan yerlerde ise near'ı kullanabiliriz. Bu farkı da unutmayınız. Önemli bir fark. D'ye bakalım. The bus stop is nokta nokta the school. Şimdi durağımız okulun neresindeymiş? Bakalım hemen durağımızı bulalım. Durağımız burası, okul da burası. Şimdi bakacak olursak okul durağın neresindedir diye bakacak olursak arkadaşlar behind'i kullanabiliriz. Çünkü arkasındadır. O yüzden de buraya behind'ı yazabiliriz. Devam edelim. The school is nokta nokta the bus station. Şimdi ise okul durağın neresindedir? Önündedir. Bakın. Burada otobüs durağı okulun arkasındaydı. Bize burada da tam tersini sorduğu için okul otobüs durağının neresindedir diye soruyor. Buraya da arkasındaysa karşı tarafı ne olacaktır? Tam tersi önünde olacaktır. O yüzden buraya da in front of'u yazabiliriz. Böylelikle 5. sorumuzu tamamladık. Hemen 6. sorumuza geçiş yapalım. Evet, burada ise verilen kelimeleri doğru resmin altına yazınız denilmekte. Hemen başka bir kalemle bu sorumuzu da yapabiliriz. Police station. Police station ne demektir? Polis istasyonu da diyebiliriz. Polis karakolu da diyebiliriz. Bakacak olursak hangi resim bunu ifade etmekte? Üçüncü resim bunu ifade ettiği için hemen buraya police station'ı yazabiliriz.
Buradan da eledik. Bakery. Bakery ise fırın demektir arkadaşlar. Ve birinci resimde de bu ifade olunduğu için buraya da bakery'yi yazıyoruz. Eledik buradan da. Bus stop ise otobüs durağıdır. Bakalım hangisinin otobüs durağı ifade edilmiş ikinci resmimizde. O yüzden bus stop'u da buraya yazalım. Devam edelim. Bookshop ise bunu da kütüphane olarak, yani tam kütüphane değil de kitapçı olarak nitelendirebiliriz. Kitap satılan yer olarak da adlandırabiliriz. Burada 7. resimde, bu da 7. resimde resmedildiği için bookstop'u da bookshop, pardon. Bookshop. Buraya yazıyoruz. Bookstore olarak da size söyleyebilirdi bunu. Toy shop ise bu da arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki oyuncak dükkanı olacaktır. Bu da 5. resimde resmedildiği için buraya da toy shop'u yazıyoruz. Devam edelim. Barbers. Barber ise neresidir? Tabii ki berberdir arkadaşlar. Hepimizin de bildiği gibi, o yüzden de buraya berberi yazabiliriz. Kafe zaten adı üstünde kafedir arkadaşlar ve burada 6. resimde resmedildiği için onun altına direkt yazabiliriz. Playground ise oyun alanı demektir. Yani çocuk parkı olarak da nitelendirebiliriz. Bu da 4. resimde resmedildiği için buraya da playground yazabiliyoruz. Yazdık. Ve böylelikle 4. sorumuz da bitti. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bu sayfadaki son sorumuz olacak galiba. Evet. Verilen saatlerin İngilizce yazılışlarını işaretleyiniz denilmiş. İşaretleyelim hemen. Şimdi ilkinde bize saati 8 olarak vermiş. Bunu nasıl diyebiliriz? Tam bir saat olduğu için it is 8 o'clock dememiz lazım. It is 5 o'clock saatin 5 olduğunu gösterir. It is 3 o'clock saatin 3 olduğunu gösterir. It is half past 7 ise saatin 7.30 olduğunu gösterir. Ama burada 8 olduğu için cevabımız D olacaktır. Buradaki saatimiz 4.30, bakıyoruz A'ya. It is half past 8. Yani 8.30 denilmiş ilkinde. It is half past 4. Burada ise 4.30 denilmiş, doğrudur. It is half past 6. Burada 6.30 denilmiş. It is 12 o'clock. Burada ise saatin 12 olduğu söylenmiş. Bakalım biz 4.30 aradığımız için cevabımız ne olacaktır? Tabii ki de B olacaktır. Geçelim diğer sorumuza. Burada ise saat 10.15 olarak gösterilmiş. Yani saat 10'u 15 geçmektedir de diyebiliriz. It is half past 1. Saat 1'i 15 geçiyor. 1'i 15. Bu oldu mu olmadı, eledik. It is 3 o'clock. Saat 3. Bu da olmadı, eledik. It is quarter past 10. Burada ise saatin 10'u 15 geçtiğini söylemekte, doğru mudur? Evet, doğrudur. It is 9 o'clock. Burada da saatin 9 olduğunu söylemekte, bu da değildir. O zaman bizim doğru cevabımız Ceyhan olacaktır tabii ki de. Son saatimize bakıyoruz. 6.45 veya bunu nasıl söyleyebiliriz? 7'ye 15 var da şeklinde de söyleyebiliriz. It is quarter to 7. Saat 7'ye 15 var. To olursa var demektir arkadaşlar. Bunu da yazalım. Past olursa geçiyor demektir.
Geçiyor. Evet. Buradan da saatin 7 6:45 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A bu yüzden. It is half past 11. Burada ise 11.30 denilmiş. Burada ise it is 10 past 2. 2'yi 10 geçiyor denilmiş. It is 1 o'clock. Burada ise saatin 1 olduğu söylenilmiş. Biz 6:45 aradığımız için cevap A şıkkındaki 7'ye 15 var olacaktır. Tekrardan hatırlatalım. Yazılı sorularımızı yazılıdayım.net adresimizden de bulabilirsiniz. Sıra son sayfamıza geldi. Kaçıncı sorumuz? Altıncı sorumuz. Burada da metinleri okuyup bilgileri tabloyla doldurmamız istenmekte. Okuyalım önce metnimizi. Hello, I am Burcu. I am from Turkey and I am Turkish. I am 10 years old. I can speak Turkish and English. My favorite subject are PE and science. I don't like art. Bunu kim diyor? Burcu diyor. Şimdi de Olga'nın dediğini söyleyelim. Hi, I am Olga. I am from Russia and I am Russian. I can speak Russian and German. I am 9 years old. My favorite subjects are music and drama. I don't like maths. Şimdi arkadaşlar, şimdi uygun tabloları uygun bir şekilde dolduralım. Country. Şuraya şey yazalım. Buraya Burcu yazalım. Böyle olacaktı zaten. Buraya ise kim yazıyoruz? Olga'yı yazıyoruz. Buna göre tabloyu dolduralım. Country, ülke. Şimdi Burcu nereliydi? Türkiye'liydi. O yüzden de Türkiye yazalım. Olga ise nereliydi? Rusyalıydı. O yüzden de buraya Rusya yazalım. Devam edelim. National. National ise arkadaşlar neyi oluyordu? Az önceki sorularımızda bahsetmiştik. Irkı. Mesela bir Türksen sen, senin ırkın nedir? Türktür. O yüzden de buraya Turkish'i yazalım. Olga Rusyalıysa onun ırkı ne olacaktır? Russian olacaktır. Onu da bu şekilde ifade edebiliriz. Age yaşlarını belirtmekte. Bakıyoruz Burcu kaç yaşındaydı? Burcu 10 yaşında. Hemen buraya 10 yazalım. Olga ise kaç yaşında? Bu da 9 yaşında arkadaşlar. Buraya da 9 yazdık. Languages yani konuştukları dillerden bahsetmekte. Burcu'nun konuştuğu diller Türkçe ve İngilizce, o yüzden Turkish ve English yazalım. Türkçe ve İngilizce dillerini konuşmakta. Olga'ya bakacak olursak Olga da Rusça ve Almanca konuşmakta. O yüzden buraya da Russian and German yazabiliriz. Ses çıkıyorsa ve sizi rahatsız ediyorsa özür dilerim. Favorite subjects ise favori derslerini, yani en keyif aldıkları dersleri ifade etmekte. Burcu'nun PE yani beden eğitimidir ve başka nedir? Fen bilimleri, science'dır. O yüzden Burcu'yu bu şekilde doldurduk. Olga'ya bakalım. Olga'nın sevdiği dersler ise müzik ve dramaymış. Müzik dersi ve drama dersiymiş. Onu da hemen müzik ve drama yazabiliriz.
Bu şekilde 6. sorumuzu da hallettik. Hemen 7. sorumuza geçiş yapalım. Burada bizden ne istenmekte? Haritaya bakın, metinleri okuyun ve kişilerin gittikleri yerleri yazınız denilmiş. Bakıyoruz hemen haritamıza. Şöyle kamera açımız da güzel. Evet. İlk sorumuza bakalım. Go straight ahead, turn right into East Street. It is on your left, next to the internet cafe. Şimdi biz buradayız ve bize ne diyor? Dümdüz git diyor. Ardından sağa dön diyor. Sağ burası, sağa döndük. Ve oradan da düz gittiğinde bu yer senin solunda kalacaktır. Ve bu yer neredeymiş? İnternet kafenin bitişindeymiş. İnternet kafe burası ve buranın bitişi de ne olacaktır? Police station, polis istasyonu, polis karakolu olacaktır. O yüzden de ilk boşluğumuza police station yazıyoruz. Devam edelim. Ardından ikincisine geçtik. Go straight ahead and turn left into West Street. It is opposite the library and next to the pool. Burada ise buradan gene dümdüz git denilmekte ve ardından sola dön denilmekte. West sokağına doğru sola dönüyoruz ve aradığımız yer neredeymiş? Kütüphanenin karşısındaymış. Kütüphane burası, buranın karşısı burası olacaktır. Ve neyle bitişikmiş arkadaşlar? Ve pool, havuzla bitişikmiş. Havuzun bitişiğindeymiş. Havuz burası, buranın bitişiği de kafe olacağı için ikinci boşluğumuza da kafeyi yazıyoruz. 3'e bakalım. Go straight ahead and turn right into East Street. Yani East sokağına doğru sola sağa dön denilmiş arkadaşlar. Evet, döndük. Then sonra diyor turn left. Sonra sola dön. Sola döndük. Buraya kadar geldik. Pine sokağına doğru sola döndük. Ardından ne denilmekte? İnternet kafeyi geç diyor. Geçtik, buraya geldik. It is on your left. O senin solunda ve neyin karşısındaymış? Sinemanın karşısındaymış. Şimdi solumuzdaysa buraya bakacağız ve sinemanın karşısı olduğu için şurası olacaktır. Grocery, yani neresidir burası arkadaşlar? Manavdır. Aradığımız yer manav. Burayı da grocery şeklinde doldurmuş olduk. Ardından devam ediyoruz. Son ifademize bakalım. Go straight ahead. Go past the pool. It is on your right. Opposite the park. Burada ise gene aynı şekilde düz ilerle denilmiş. Buradan düz ilerledik. Neyi geç diyor bize? Havuzu geç diyor. Havuzu da geçtik. Buraya geldik. It is on your right. O senin sağındaymış. Neyin karşısındaymış? Parkın karşısındaymış. Şimdi parkın karşısında olan nedir? Butcher'dur. Yani çiçekçidir. O yüzden de ve sağında kaldığı için, bizim sağımızda kaldığı için buradaki boşluğumuza da butcher'ı yazıyoruz. Yazdık. Ve 7. sorumuzu da tamamladık. Hemen 8. sorumuza geçebiliriz. Burada ise okul dersleri, ders resimleriyle fotoğraflarını eşleştiriniz denilmekte. Bir kelime bize fazladan verilmiş ayrıca. Bunu da hemen tamamlayalım. Information Technologies. Bu ise bilgi teknolojileri demektir. Yani bilgisayar dersi de diyebiliriz. Aynı şekilde hangisi ifade etmekte? Bunu tabii ki 5 numaralı resim ifade ediyor. O yüzden burayı 5 ile eşleştirebiliriz. Science ise fen bilimleri dersini ifade eder. Bakalım, burada deney küpleri falan olduğu için 4 numaradaki resmimizi de buradaki science dersimizle eşleştirebiliriz. Art ise görsel sanatlar resmini ifade etmekte ve burada da bir ressam resmedildiği için 2'yi de art'la eşleştiriyoruz. Social Studies sosyal bilgiler dersini ifade ediyor. Burada da dünyayı incelediği için 3 numaralı resmimizi Social Studies ile eşleştirdik. Devam edelim. Müzik zaten adı üstünde müzik dersini ifade ediyor. Bu da 1 numaralı resimde resmedildiği için biri de müzikle eşleştirdik. Ve geldik 9. sorumuza, son sorumuz. Ayrıca arkadaşlar, bakalım buna da. Yönergeler ile fotoğrafları doğru şekilde eşleştiriniz. Bakın. Go straight ne demektir? Dümdüz git demektir. Ve hangi yönerge buna uygun? Tabii ki buradaki yönergedir. O yüzden A'yı burayla eşleştirebiliriz. Devam edelim. Turn right. Turn right sağa dön demektir ve burada da sağa dönüldüğünü ifade ettiği için B'yi de bununla eşleştirdik. Turn left ise sola dön demektir. Bunu da hemen buradaki yönergemizle eşleştiriyoruz. Cross the street ise karşıya geç denilmektedir. Sokağın karşısına geç. Bu ise buradaki yönergeyle ifade edildiği için D'yi de bu şekilde eşleştirebiliriz. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bizi Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Ve ayrıca yazılı sorularını kendiniz çözmek istiyorsanız, yazıcınızdan çıkartmak istiyorsanız da yazılıdayım.net adresini kullanabilirsiniz. Ve son olarak da yapmış olduğumuz İngilizce mobil resimli kelime oyunlarını da açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.